Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, burada Yaşar altmış bir YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz. Ee, yeni tampon aldık. T üç tampon arkadaşlar. Ee, astarımızı attık arkadaşlar. Bakın. Astarımızı attık. Makinamız var. E, boya makinamızla bile arkadaşlar. Astarımızı attık. Evet arkadaşlar, güzel oldu sanki. Öyle geliyor bana. Evet. Güzel. Astarımızı attık. Ondan sonra e, boyamızı atacağız arkadaşlar. Güzel oldu sanırım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ne kadar like atarsanız o kadar güzel şeyler yapmaya çalışacağız. Boyarken boyatacağız. Bu birinci şık arkadaşlar. Ondan sonra boyaya geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yine beraberiz. Boya yapıyoruz arkadaşlar. Bir ilerledik şimdi. Boyamızı atıyoruz arkadaşlar. Makinamızla. Evet. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Boya tabancamız da var. Boyamızı da attık arkadaşlar. Evet. Oturalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Boyamızı da attık, astarımızı da attık arkadaşlar. Şimdi kuruluyoruz arkadaşlar.
Ufak lekeler kaldı zaten böyle. Boyanın acılığına uğradık. Korudum, onları alırız. Yine iyi oldu arkadaşlar. Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Burada her şey var altmış bir YouTube kanalımız var arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, e, pantarımızı sökelim. Eserimiz yavaş yavaş meydana çıksın. Evet arkadaşlar. Eserimizi çıkarıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, burayı yaptık böyle arkadaşlar. Diğer tarafa sökelim. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Eserimiz yavaş yavaş meydana çıkıyor. Evet, buradan da sökelim. Evet arkadaşlar, sökmeye devam ediyoruz. Buradaki eserimiz de çıkıyor.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunu da böyle yapmış oluyoruz. Evet, eser Arif Keser dedi. Evet, tamponumuz boyandı arkadaşlar. Orijinal halini aldı arkadaşlar. Evet. Bir e, boya tabancası alıyorsunuz arkadaşlar. Aynı benim aldığım gibi. Kendi işinizi kendiniz görüyorsunuz. Niye o kadar boya moyalara, kabartacılara para vereceksiniz böyle? Evet arkadaşlar. Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atın bize arkadaşlar. beş bin, on bin like atın, yüz bin like atın diyorum. Daha yeniyiz tabii kanalda. Abone olmayı unutmayın. Beğeni yapın. Teşekkür ederim. Takipte kalın.